Gel, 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 gel. Hadi kızım gel. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun orada? Ben seni arıyorum. Kuzu kayboldu sandım, saklanmış oraya. Sen ne yapıyorsun orada? Hı? En küçük kuzumuz bu. Daha sekiz gün oldu. Ama maşallah. beş altı kilo var. Çok süt içiyor bu, çok. Hadi bakalım. Evet, bu ızgaralı bu ızgaralı yemliklere üzerine ot koyuyoruz. Altına da yem veriyoruz. Yem ve saman. Samanı yemle karıştırıyoruz. Yukarıdan otla parçaları da yine aşağıya samana karışıyorlar ve israfı önlemiş oluyoruz bu şekilde. Saman zamanı. Sabah akşam spor. Günde çim tatili var. Aslında samanın çok bir besleyiciliği yok ama yemi biraz daha seyretmek için, daha dengeli yemeleri için saman kullanıyoruz. Zaten e, ot verdiğimiz zaman normalde eğer otla yoncayla falan beslediğin zaman veya yayıldığı zaman samana çok da gerek yok. Çok da zorunlu değil. Ama tabii e, yem az da olsa vermek gerekiyor. Çünkü e, ama merada eğer tohumlu otlardan çok besleniyorlarsa bir şekilde e, merada yeterli olabilir. Meranın durumuna bağlı.
Şimdi yem zamanı. Yemimizi biraz kendimiz karıştırdık sayılır. Yani e, yarı hazır, yarısında e, kendimiz karıştırdık bazı yemleri. Yani fenli bir yemimiz vardı. E, bunun içerisinde hayvanların ihtiyacı olan tüm besinler, mineraller, vitaminler, protein e, hepsi mevcut. Ama biz ekstra olarak e, bunun içerisine arpa, buğday ve mısırdan oluşan bir kırma ekledik. üç bölü iki oranında. Öyle söyleyeyim. Evet, ziyafet zamanı. Hadi bakalım. Kızlar çekilin. Evet. Kızların beslenmesi tamam. Hadi oğlanların yanına gidelim. Hop. Koçlar. İçeride rahat vermediler tripoda. Ben de dışarıya koydum. Böyle telden. İşte bunlar hepsi koç. Koçlarım benim. Bekleyin. Size ziyafet zamanı geliyor. Hoppa. Hadi bakalım. Hop, sakin. Maşallah maşallah. Yiyin hadi yiyin. Evet. Şimdi takviye otlarını, fiğlerini verelim. Evet. Besleme işlemi tamam. Geriye tek ve en önemli şey kaldı. Su. Taze ve temiz su şart. Kamerayı oradan alabilecek miyim bilmiyorum. Şimdi uzaktan dolaşmaya üşendim ben de. Evet. Aa, tripodun ayakları böyle girmez. Tamam. Evet.
Şimdi arpayı da yedi mi hepsi yanar. Havalar zaten sıcak. Antalya'da gündüz kırk dereceyi görüyor. Şu an Mayıs bitmedi, daha Haziran'a girmedik. Ona rağmen böyle sıcaklar var. Ama ağaç gölgesindeyiz. Ve gündüz durdukları yerde kapalı. Burası biraz daha serin oluyor. Deniz meltemi de esiyor. Gölge altında serinliyorlar. Ama şu an akşam olmak üzere basık bir hava var. Koyun için sıcak pek iyi değil. Evet, burada depomuz var. Depoyu dolduruyoruz. Küçük hortumla takviyemizi yapıyoruz diğer zamanlarda. Şimdi bu hatılımızda normalde takviye yapıyoruz sadece ama biraz kirlenmiş. Tamamen değiştireceğim. Altta vanası var. O vanayı boşaltıp burayı temizleyeceğim. Evet. Vanasını açtım geldim. Şimdi içindeki su boşalacak. Bir de temizleyeceğiz. Arkadaşlar temiz su çok önemli. Yani yaparsanız da hayvanlarınıza gerçekten temiz su içirmeye özen gösterin. Bu direkt bizim çeşmemizden geliyor. Antalya'da yani Kumluca'da çeşme suyu içilebiliyor. Ve bu da direkt çeşmemizden gelen temiz su. Kendi içtiğimiz suyu veriyoruz onlara da. Evet, şu an tavanı temizlendi. Zaten birkaç günde bir tamamen boşalttığımızdan ve dibini fırçaladığımızdan pek fazla yosun biriktirmiyor. Evet. Şimdi temizlendi. Vanasını kapatıp geleyim. Tekrardan dolsun. Arkadaşlar son bir rutinimiz daha var. Ondan da bahsedeyim su dolarken. Ağıl bakımı ve temizliği. Koyun gübresi hayvan gübreleri arasında en değerlerinden bir tanesi. Belki tavuk gübresinden sonra ikinci olabilir. Çok önemli bir ekonomik değeri var. Ve zaten e, burayı temizlemek zorundayız. Temizleyip biriktirip kendi seralarımızda bu gübreleri kullanıyoruz.
Arkadaşlar bu araba fırçası değil. Çok sert bir fırça. Yoksa yumuşak bir fırçayla alamazsınız. Böyle yerden bunları toplayamazsınız. Hele biraz daha birikince daha zor oluyor. Arkadaşlar her şey güzel ama bazı ağır işler de var. Mesela şu an bu elli kiloluk yem torbasını sırtımda taşımam lazım. Sandığa kadar. Ve yine şu altındaki kırk kiloluk, e, ondan da taşıyacağım. Hadi bakalım. Evet, squat kaslarımızı, quadricepslerimizi iyi çalıştırıyor. Ayağımın altı kayıyor şu an. Hayvanlarımızın gübrelerini de burada biriktiriyoruz. Yani samralar bizim için daha sonra faydalı olacak tarlalarımızda. Seralarımıza hazırlık döneminde bunları kullanacağız.